Helsinki'de turizm fuarındayız. Bu sene katılım yok. Türkiye hiç yok. Polonya, İspanya, İtalya, Yunanistan gibi ülkeler var. Genelde Baltık ülkeleri katılmışlar ama yani gerçekten katılım çok az. Turizm fuarları da artık ne yapıyor? Yavaş yavaş bitiyor. Çünkü her şey internete kaymış durumda. Türkiye'nin bu fuara katılmaması bence doğru bir karar. Çünkü gerek yok. Boşu boşuna israf. Ee, insanlardan fazla ilgi yok şu anda. Ee, fuara giriş ücreti yirmi üç euro, onu da söyleyeyim. Bazıları belki gelmek isteyebilir. Ama turizm fuarları artık yok oluyor. Ben yıllardır gelirim. Bu sene gibi hiç görmedim. Genelde Finlandiya'da yerli firmalar katılıyorlar. Gördüğünüz gibi artık turizm fuarlarında bitmek üzere. Öteki tarafta da karavan fuarı var ki oraya da bakacağım. Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.